Bastım. Ulti bastım.
Arka geldi. Arka geldi bir.
Tam burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet indirildi.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Tek tabanca.
Let's go.
Çalıştım.
Bu bir dönüm noktasıydı.
But it's not double shock line up.
This smoke short.
Smoke.
Yakın.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ananı ne oldu orada?
Lan ne sövüyorsun? Niye anama sövüyorsun?
O <laughs> şaşırma sövüşüydü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam elinde.
Gitti mi aynen?
Gitti.
Tam alnının ortasında.
Hayır.
Ulti ulti ulti.
Ulti! Bas bas yerine
Bir düşman kaldı.
Yırladı ya.
Aldım.
Çözemez oğlum, aldı eline. Eline sağlık.
Tabanca.
Yakala.
Bir düşman kaldı.
Etti dört. Ultim hazır.
Of.
Şimdi eğlenme sırası bende. Öldün çık.
Önüme geçme.
Bir düşman kaldı.
Minus 50.
Görüş sağlıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan dur amına koyayım. Nice.
Nice.
Öleceğim.
Spike ortada düştü.
Geldiğimiz
Sırtını da dönmüyor. Hayır, vurdum ilkine de sol tık attım. Arkası dönük olmadığı için tek yemedi.
Alarm botu çıktı.
IT.
Tam isabet.
Smokes.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taretimiz gitti.
Bir düşman kaldı.
Etti mi üç? Ultim hazır.
Tek tabanca.
GG.
Saldıranlar kazandı.
Evet, herkes eline birer test tüpü alsın. Örnekleri topluyoruz ve buradan hemen çıkıyoruz.
Neyim ya ben? Neyim ya?
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Gitti line up.
Arasanız orayı ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakın smoke.
Bir düşman kaldı.
Smoke çekiyor. Helal lan.
Ananı satayım, adam aldı beyler.
Ya siz rahat olun ya. Burada birim main var arkadaşlar.
Kanka bir
Körüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güle güle.
Arkanda vandal var.
Kanka Reyna duvardan sana bakıyordu biliyor musun?
Duman atıyorum. Al bakayım.
Cypher C'de.
Bir düşman kaldı.
Helal. O da window gelecek ya şurada bir yerde yakında sana.
Yük kalmadı. Dibine.
Tek tabanca.
Ben şimdi size nasıl öğreteyim ki?
Oh.
Şahin uçtu. Kör oldu. Hedef sonlarına sürüklenecek. Hedefi çekildi. Gömüldü. Spike A'da düştü. Şahin uçtu. Kör oldu. Bir düşman kaldı.
Abartmayın.
İşte bu. <laughs> İşte bu ya. Eyvallah canım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bak buradan bir flash çakmışım bizim adama öyle bir support oldu ki.
Sabah. Bir düşman kaldı.
Bu kadar basit ya.
Ultim hazır.
Sadece şurada oynamak gerekiyor.
Tertemiz.
Eline sağlık.
Thank you.
Sava.
Kapıda biri.
Ne görecekler ki?
O 107.
Bir düşman kaldı.
Güzel. 8 saniye.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakınmış ya.
Oy sen nesin lan?
Nerede o pi?
Duman atıyorum.
A'da düştü.
Hazır.
Bir düşman kaldı.
Bunları ben geldim.
Şöyle demli bir çayı hak ettik ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel satıyorsunuz ha.
Direnme. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Ay.
Solda bu arada.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Go close. Left.
Şahin uç kör oldu. Bir düşman kaldı.
Devirdim. Ultim hazır. Ara ve birini buldum.
Tek tabanca.
Aa çok gerildim. <laughs> Sıkıştım orada.
Oyun buglandı, istenmiyor.
Ya. Al attım.
Gel burada silah var bir gel.
Oyun buglandı ya. O kadar çok istedim ki.
İki daha var kapıda.
Bekle.
Bir düşman kaldı.
At at at. Flash at.
Yaşamıyorum.
Nice vur. Vuracağım mı? Bekle.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum vur diye ben vurmadım lan.
Sana mı geldi?
Beni kör ediyor ya.
Buradan
<laughs>